Arkadaşlar yepyeni bir gün ve yepyeni bir Mall of İlhami Store'un karşınızdayım. Mall of bir şey dedi arkadaşlar. Ben başta yazarım, şu an aklıma gelmedi. Çünkü görmüşsünüzdür, anlamışsındır. Video bitirdikten hemen sonra tekrardan yeni bir videoya başladım. 67 900 dolar mı? Çok güzel. Evet arkadaşlar, video başlamadan önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız ve yorum atarsanız çok sevinirim. Şöyle bu videoda bir dakika, 65. Büyük ihtimal ürünler bitti değil mi? Yo, daha devam ediyorlar. Bu videoda şey yapmayı düşünüyorum. Neydi onun adı? Bir dakika. Nerede o ya? Ceket ha. Pantolon, en fazla ceket var. Şu ceketten alalım. Bu bölümde arkadaşlar şu eğitimi bitirelim artık. Sinema açacağız. Hatta şu an gidip açabilirim. 90. Bakalım şu ürünler bitsin. Ondan sonra gidelim açalım. Acaba biz nasıl yetişeceğiz hem buraya hem oraya? Belli bir saatler aralığında mı gelecekler acaba buraya? Öyle de bir şey var. Ama sürekli de gelebilirler. Göreceğiz. 360. Son müşterisin herhalde, evet. Tamamdır. Bakalım kaç para birikmiş. 1200. Tamam. Gidelim hadi artık oraya. Hırsız uyarısı dedi. Neyse, burayı da açtık. Umurumda değil hırsız. Oyun bir anlatma artık, bir sus. Biliyoruz zaten. Evet. Bir tane salon aç diyor. Açtık. Bilet gişesi PC'ni gidin üzerine dokunun diyor. Hırsıza para kaybettiniz diyor. Kaybedelim, bir şey olmaz bana ne ya. Film hatta açtık. Oo.
İşte buraya müşteri bekleyeceğiz değil mi? Sinemada İlhami Sinema. Heh, sonunda. Kaç para? 15 dolar mı? Buraya bakmasak da olur aslında. Aa. Buna kilitli diyor. Salon 1 tamam. Böyle çok yavaş. Gerçekten çok uğraş ya. He. Gideceğiz şimdi, filmi oynatacağız. Oho. Ben bu sinemaya büyük ihtimalle gelmem. Bakmam yani. Bu müşterilerin yürüyüşü niye böyle? Ve sinemaya gidiyor galiba. Hepsi de gitsinler, umurumda değil. Burası bana daha çok para kazandırıyor yani. O yüzden hemen gel kumaş mağazasına. Cekete gel. Bir tane ceket sipariş et. Şu store yeni güne başladı. Attık mı yere ha? Şöyle. Maşin. Bir dakika ya. Bize seviyeden para geliyor ama nereye gidiyor bilmiyorum. Arkadaşlar buraya çalışan alınıyormuş. Şimdi fark ettim. Bilet gişe kasiyeri 400 istiyor. Oho. Biz o kadar kazanmıyoruz ki sinemadan. Neyse. Bir dakika. 45 22. Tam ürünler bitti. Hızlıca şuradan 1000 dolarımızı alalım. Hatta bir dakika. 4 tane de şort aldım valla. Paramızı bitirdik ama sıkıntı yok.
1400 dolar harcadık. Bakalım daha ne kadar gelecek. Oh, bir sürü müşteri geliyor. 180, 540, 180. Bu da 180 ama para üstü 40. Şimdi bakkal değil, bakkala girip duruyorum. 1000 dolar gelmiş bile. Nerede o cekete? Cekette biraz az kazandırıyor gibi ama. Zaten biz 1000 dolar veriyoruz. Neyse. 100 dolar. 60, 80, 13. Bizim yıldız düşüyor sanki birazcık ama. Bir dakika. Bizim kaç var? 600 var değil mi? Bir tane tepe, iki tane short alalım hemen. Şu müşterilere bakalım da bir. 200. Ya bir dakika, ben sinemayı... Sinema nerede? Sinemayı kapat. Ondan dolayı eksi yemek istemiyorum. Şu 220. 66. Tüm ürünler bitti mi gerçekten ya? Hemen bunu da koy. Atma, koy. Evet, şöyle. Buradan kaç para gelmiş? 1240. Ceketlerden bir tanesini sipariş et. 300 kaldı. 300'e Kapat bir tane, bir dakika. Bir tane bundan. Bir tane gömlek, bir tane şort. Bu hemen şu ürünleri satalım. Müşteriler daha çok gelsin. 11 60 tam 20. Bir ittirmeyin ya. Şunu ver. Çok kötü diziyor ya. 53 ay, 77. Hemen şuradan yeni ürünler. Bir dakika. Şöyle bir şey yaptım. Neden bilmiyorum. Tuvalete bir temizlikçi şart. Her üründen var. Çok karışık şu an. 46 80 35 280 12 600. Oo. Tamamdır. Müşteri var mı? Bir dakika, tamam. Kapatıyoruz artık burayı. Kapalıyız, kapalıyız. 1000 dolarımızı çekelim. Şu iki müşteriye baktıktan sonra kapatıyoruz diyecektim. Gelmeyin abla, kapalıyız ya. 120 300 100, bir dakika, 120. Hala da müşteri geliyor ya. 200. Ürünleri bitirdiler ya. Şöyle 2000 dolarla kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.